Merhaba, iyi günler. Benim adım Aysun Tekin. Ben UBVU, Unternehmen bilden Vielfalt e.V. işleten şahısım. Bizim genelde gençlere ve aynı zamanda yabancı kökenli işverenlere meslek eğitim alanında platform sağlamamız. Çocuklarımızın aynı şartlar altında aynı şanslara sahip olaraktan meslek eğitim alanına girme alanında destek veriyoruz. Tabii ki öncelik tanıdığımız, aynı zamanda öncelik tanıyoruz yabancı kökenli eğitim veren, mesleki alanda eğitim veren işverenlere. Neden? Onlar da bizim çocuklarımızı eğitebilir ve onlara bir gelecek sağlayabilir. 9. ayın 20'sinde dediğimiz gibi bu büyük fuar gerçekleşecek. Bu fuarda gördüğünüz gibi arkadaşlarla Levent Aslan, aynı zamanda Reyhan Gültürk ve Orhan Öcal, biz bir kooperasyon olarak beraber çalışıyoruz. Önemli olan meslek eğitimi her gence getirebilmek, duyurabilmek, onlara bu şansı burada, bu evde tanıyabilmek, Keuning Haus'ta.
Bu fuarda kaç şirket yer alıyor?
51 standımız var. 51 çeşitli meslek alanında 51 kişinin bulunduğu ya da işverenin bulunduğu bir alan var.
Bu şirketler bu fuarda ne tür görev alıyorlar, ne yapıyorlar? Gelen gençlere ne türlü bilgiler sunuyorlar?
Çok çeşitli meslek eğitim alanlarımız var. Bakın, belediye, öncelikle belediyenin bir sürü meslek eğitim alanları tanıtılacak. 40 tane meslek eğitim alanında gençlerimizin başvuruda bulunmalarına imkan tanınacak 2023 senesi için. Bunun haricinde ama bir sürü değişik değişik mesleklerden gelen işverenler var. Bu araba tamircisinden tutun, Kaufmann im Einzelhandel'da devam ediyoruz. Aynı şekilde sağlık sektöründe işverenlerimiz var ve hep gençlerimize çeşitli alanlarda meslek eğitim imkanı tanımak istiyorlar. Aynı zamanda tabii ki staj görmeleri için. Yani ben mesela bir genç olaraktan en çok önerdiğimiz şey gençlerimizin daha çok staj yapmaları, bu staj üzerinden meslekleri tanımaları çok önemli. Neden? Çünkü ona göre eğer benim potansiyelim ona yeterli mi ya da ben o meslekten zevk alıyor muyum, almıyor muyum diye staj görme imkanları da tanıyoruz tabii ki meslek eğitim alanı yanı sıra.
Kaçıncı bu yılki fuar kaçıncı
Bu dördüncü fuarımız. Maalesef 2019 ve pardon 2020 ve 21'de pandemi dolayısıyla gerçekleştiremedik. Başka formatlar bulmuştuk o zamanlarda. Ama bu şimdi dördüncü büyük fuarımız olacak.
fuarımız? Orhan Bey, Orhan Öcal, siz Etnik Ekonomi Merkezi olarak Dortmund Belediyesi'nin finanse ettiği proje olarak nasıl bir katkı sunuyorsunuz fuara?
Bizim zaten UBV, Unternehmen Bilden Vielfalt e.V. Derneği ile bir kooperatifin kooperasyonumuz var, proje ortaklığımız var. Kendileri gençlerle ilgilendiği halde bizim de yaptığımız iş, işverenlere ve iş kurmak isteyen insanlara ücretsiz sunduğumuz olan danışmanlık hizmeti. Yani 20 Eylül'de buraya geldiklerinde hem gençlere yönelik projeler ve standlar tanıtılacak. Ayrıyetten biz de standımızda orada bulunacağız ve iş kurmak isteyenler, işletme sahibi olan insanlar gelip de bizden de ücretsiz şekilde danışmanlık bilgilendirmesi alabilirler.
Hı hı. Fuarın yapıldığı alan olarak Dietrich Keuning Haus Kültür Merkezi Müdürü Levent Arslan. Siz ev sahibi olarak nasıl bir hazırlıklar içerisindesiniz?
İlk önce çok mutluyuz bu kooperasyon partnerlerle beraber bu fuarı gerçekleştirdiğimiz için. Dördüncü sefer yapıyoruz beraber ama 6 sene önce başladık bu işe. Ve öncelikle amacımız gençlere ve iş sahiplerini beraber getirmek ve bu iş alanında da yer olmak. Yani sadece kültür merkezi olarak değil, bizim gençlerimize daha doğrusu yardımcı olmak.
Reyhan, sana sorayım mı? Reyhan Güntürk, Dortmund Belediyesi çalışan olarak Dortmund Belediyesi fuarda ne tür görev alacak? Nasıl bir görev alacak?
Dortmund Belediyesi'nin örneğin çeşitli bölümleri, yaklaşık 9 bölümleri belediyenin standları olacak. Çünkü Dortmund Belediyesi Dortmund'da en büyük işverenlerden biri olduğu için her sene çok farklı eğitim, meslek eğitim imkanları sunuyoruz. O yüzden bizim için, belediye için veya belediyenin bölümleri için bu fuara katılmamız çok önemli ve özellikle yabancı kökenli gençlere ulaşmamız çok önemli. O yüzden çok severek Dortmund Belediyesi bu hem destek veriyor bu fuara hem de katılıyor.
Teşekkür ederim. Aysun Hanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Buradan <clears throat> çağrı ya da duyuru olarak almasını isterim gençlerimizin. Bu şansı kaçırmayın. 9. ayın 20'sinde mutlaka buraya gelip bu meslek eğitim alanında bütün işverenleri tanıma hakkına sahip olun derim.